Batuhan da gelince o arkadaşı biz şutladık. <laughs> Teker teker hepimizin kalbinde kırdı yani.
Evet.
Hı.
Ruhu şad olsun diyelim.
Ha.
<laughs> Müzisyen tek gecelik adamdır ya.
Evet.
Bir müzisyenle bir tepsi börek arasındaki fark nedir diyor. Öyle.
Müziğe yön verebilebilecek insanlarla oturduğumu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Aklıma şey geldi de.
23 yıldır yok o.
<laughs> Nasıl bir şey mi?
Müzikten buraya nasıl geldik? Müzikten.
Annem ve babama, tüm sülaleme.
Çok çabaladık abi. Seyirciye sallamayı çok seviyorum. Keşke bir saat olsa.
Ya keşke bir saat olsa, ben de bu durumdan muzdaribim.
Sahneye çıkmadan önce bir beğenilmeme kaygısı yaşıyor musunuz?
Bilmem mi?
Silindi mi o?
Silindi.
Silinmiş. <laughs> Az ye ayı.
Seni seviyorum, bu kadar.
Hı. Çok iyiydi. 20 yılda gerçekten çok çok uzun süre yani.
Tabii canım. Çok uzun süre. Çok uzun süre.
Evet.
Bana öyle bak.
Sen bizi şu an kitledin ya.
Matematik.
<laughs>
Kendimizi satıyoruz abi burada. Dil attığını bile gördüm. Neyse.
Hayır.
Çok tepkiliyim. Dedim dedim inanmadığında ne oldu? Ona döndü bak.
Değil mi?
Ha, fıkrasına gülünmeyen Osman.
Oğlum kısa fıkra işte ya. O denedi.
Tazikli geliyor. Tazikli.
O denedi. Abi o denedi. O orada denedi.
Bir gün polis bastı. Alt katında işte yasa dışı işler çevriliyormuş.
Orada bile bazı şeyler dönüyor.
Ha ne gibi?
Tabii ki.
T ile başlıyor.
<laughs>
O ile devam ediyor.
L ile bitiyor.
Torpil mi?
Evet.
<laughs>
Ömür boyu mu barlarda çıkacaksın?